Yeniden Refah Partisi zaten başından beri üçüncü bir ittifak kurmaya çağrısı yapıyordu. Gelecek Partisi, Deva Partisi ve Saadet Partisi'nin birlikte kuracakları bir tırnak içerisinde muhafazakar blok partisinin ittifakının ben çok büyük bir yani ihtimalinin güçlendiği kanaatindeyim. Görüştüğüm yöneticilerde bu ihtimali konuşuyoruz, kendi aramızda tartışıyoruz diye ifade ettiler. Yani üçüncü bir ittifak doğabilir. Bu da bir muhafazakar blok şeklinde doğabilir.
Bunun evet, tek şeyi %7 yakalanır mı?
Bu da bir enerji üretir. Benim kanaatim siyasi tabanlarında bir enerji üretir. Çünkü bunların toplamı barajı zaten aşıyor. Oylarının toplamı. Yani 7 ise eğer bu arada Yeniden Refah Partisi'nin oylarının yaptıkları anketleri de bana gösterdiler. Oldukça yüksek olduğunu söylüyorlar ama yarısı bile doğru olsa siyaseti çok etkileyebilecek bir oy potansiyeli.
Ne kadar diyorlar?
<coughs> Onların ifadesine göre 10,5.
Efendim?
10,5.
Ama hiçbir araştırma
10,5.
10,5.
Ama hiçbir araştırmada yok böyle bir şey.
10,5 dediniz.
Kendi araştırmaları bu.
Ne 10,5?
Türkiye genelindeki oy oranlarının
%10,5.
Yeniden Refah Partisi.
%10,5 olduğunu söylüyorlar.
Ben hiç böyle bir araştırma görmedim. Hani rencide edici olmayayım ama.
Ben de onu soruyorum kendilerine. Yani hiçbir ankette bunu görmüyoruz diye. Çünkü bizim ismimiz sorulan sorular arasında yok diyorlar. Şöyle düşünelim.
Gelecek Partisi de buna benzer şeyler söylüyor.
Yarısı doğru olsa, yani 10,5 değil de yarısı doğru olsa, 5, %5 bile
Yarısı doğru olabilir mi?
Evet, iyi bir soru.
olsa bu büyük bir rakam.
Evet.